Ve 15 günlük dava açma süresinde davaların açılamaması arzu edilmiştir. Devlet su işleri görevlileri bu amaçlarında da bir hayli başarılı olmuş ve dava açma sürelerinin sonuna yaklaştığımız bugünlerde birçok çiftçi halen haklarından haberdar dahi olamamıştır. Devlet su işleri bu konuda bir ordu bitti mücadelesi içerisindedir. Bu arada belirtmekte yarar var ki bu şekilde haksızlığa uğrayan kişi sayısı 2000 kişi civarındadır. Eş ve çocuklarıyla birlikte düşünüldüğünde bu nüfus 5000'i bulmaktadır. Bu rakam Alaca ilçe nüfusunun 1/3'üne, seçmen sayısının ise yarısına tekabül etmektedir. Üzerine basa basa ifade etmek istediğimiz bir diğer husus ise sulama beyannameleri usulüne uygun alınmamıştır. Yasal zorunluluk olmasına rağmen mesaha cetvellerinde ihtiyar heyetlerinin veya mahallelerde belediye tarafından seçilmiş şahısların imzaları bulunmamaktadır. Mesaha cetvelleri ilan edilmemiş, askıya çıkarılmamıştır. Yine yasada açıkça belirtilmiş olmasına rağmen sulama ücretlerine dair tahakkuk cetvelleri oluşturulmamış, askıya çıkarılmamış ve dolayısıyla çiftçilere itiraz hakkı tanınmamıştır. Çiftçiler 2019 yılı sulamalarına dair borçlarını ilk defa Devlet Su İşleri tarafından 2020 yılı Temmuz ayında yapılan icra takipleriyle haberdar olmuşlardır. Bu durum açıkça yasaya aykırıdır. Devlet Su İşleri bu işi tabiri caizse bir oldu bittiye getirmiştir. İnsanların aynı arazi ve aynı ürüne karşılık 2019 yılı için 2020 yılı sulama bedellerine göre yaklaşık 1,5-2 katı oranında yüksek miktarlarda ücretler talep edilmektedir. Bu hak mıdır? Alaca çiftçisine reva mıdır? Buradan devlet su işleri yetkililerine ve değerli devlet büyüklerine sesleniyorum. Alaca nüfusunun yaklaşık 1/3'üne, seçmen sayısının %50'sine tekabül eden Alaca çiftçisine karşı çok büyük hatalar yapılmaktadır. Bir an evvel bu hatalardan dönülmesi gerekmektedir. Devlet büyüklerinin bu konuya kayıtsız kalmayacağına umut ediyorum. Bizimle birlikte bu haklı mücadelede dimdik duran Alaca çiftçisine ve değerli toprak emekçilerini de saygıyla selamlıyorum. Katılan tüm arkadaşlarıma teşekkürlerimi ileterek konuşmama burada son veriyorum. Çok sağ olun.
Arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Bir önemli olay daha var. Bu seneki verilen beyanlarda kapsam dışları. Normal kanun olarak onların planlamasını yapıp bize Ekim'den önce bildirmeleri gerekiyordu. Fakat bunu yapmadılar. Nisan 1'de gelip birlik teslim aldıktan sonra iki kat ücrete tabi olduk. Bunun başka yerde örnekleri var. Kapsam dışına yarı parasına su veriyorlar. Teşvik olsun diye. Fakat burada bize büyük bir dayatma var. Buna da karşıyız. İki kat para ödedik biz oralara. Onlardan en büyük mağdurlardan biri benim. Biz geçen senekilerdeki o hataları zaten biliyoruz arkadaşlar. Devlet Su İşleri Çorum Müdürlüğü'ne sesleniyorum. Bu hataları yapan memur hala o koltukta oturuyorsa yazıklar olsun size.
Arkadaşlar hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Kızıllı Köy Muhtarı olarak saygı duyuyorum. Yalnız arkadaşın DSİ müdürünün bize söylediği laflar, biz bu havzada ne ekiliyor onun beyanını alacak. Su parasını, şu fiyatı, bu fiyatı demediler. Tüm köy muhtarları arkadaşları burada. DSİ müdürü hepimizi tonguya bastırdı ve muhtar arkadaşlara da dediği kelimeyle yaptığı iş bir tutmadı. Bize beyan alacağız, bu havzada ne ekiliyor diyerek beyan imzaladık biz. Köylülerimize beyanları verdik. Ondan sonra bize geldi ve şu anda tüm köy muhtarlarını suçlar duruma geldiler. Bizim cetvelde, fiyatta hiç imzamız yok. Bazı imzalarımızı da fotokopi olarak altına atmışlar. İlanda bile şüpheli ıslak imzamı istedim. Onu da çıkaramadılar. Ben yine muhtar arkadaşlara diyorum. Topluca DSİ'ye gidiyor. Biz bu ilanı bize imzalattığınız ıslak imzalarımızı getirin diyor. Karşımıza sunsunlar abi. Tamam. He. Şimdi şunu da söylüyorum. Burada çiftçilerimize sesleniyorum. Bir, abi sivil toplum örgütleri seçerken bunu şapkanızı bir sefer daha kafanızın önüne koyun, öyle düşünün. Ziraat Odası nerede arkadaşlar? Çiftçi sivil toplum örgütlerinin arkasında duracak adamları seçin. Menfaatinizin ve onların menfaatinin peşine gitmeyin. Teşekkür ederim Bülent arkadaşımıza, Banko Birlik Başkanı olarak yanımızda durdu. Siyasilere de sesleniyorum. Şu anda Alaca'da benim 51 yaşındayım. Alaca'nın siyasetçileri siyaseti bitmiş bir durumdadır. Hiç yanımızda yoktur arkadaşlar. Biz sahipsiz bıraktılar. Ben buradan reise de sesleniyorum. Arkadaşlar görün, çiftçi bir başı boş kalmıştır. Ne ilçe başkanlarımız, ne il başkanlarımız, ne temsilcilerimiz hiçbiri yoktur. Sadece köylünün muhtarları vardır burada. Hepinize teşekkür ediyorum. Abi milletvekillerine de saygı gösteriyorum. Buyursun gelsinler, çiftçiyi bir dinlesinler. Öyle koltuğa oturup da koltukta bizi yönetmeye kalkmasınlar. Şu anda %50 mağdur durumda Alaca çiftçisi. Soruyorum, seçimde gelince ne diyecekler? Sulama Birliği'ni Vezir Köprü'ye verdik. Sizin paralarını topladık, DSİ'ye verdik mi diyecekler. Neredeler? Hepsine soruyorum. Beni yönetenlere, beni temsil edenlere, benim çiftçilerime destek olacağım diyerek bizden oy alanlara, herkese soruyorum. Halkımı size de soruyorum. Bundan sonra kullanacağınız oyların vebali var, dikkat edin. Tamam mı arkadaşlar? Geldiğiniz için de teşekkür ediyorum.